Mudanya Belediyesi kitapseverleri bu yıl 6.sı düzenlenen kitap fuarında bir araya getirecek. Değişim, yeni bir bakış, yeni bir anlayış temasıyla düzenlenecek kitap fuarı 23-28 Ağustos tarihleri arasında Mudanya'da başlayacak.
Mudanya insanın eğitim seviyesi gerçekten çok yüksek. Buradaki yaşayan bizim dostlarımız, hemşehrilerimiz sürekli ülkeye dair, hayata dair, yaşama dair kafa yoran insanlar.
Fuar, Mütareke Meydanı ve İsmet İnönü Parkı'nda gerçekleştirilecek. Söyleşi, imza günleri, çocuk atölyeleri, kitap kumbaraları, açık hava kütüphanesi, müzik ve tiyatro etkinlikleriyle dolu 6 gün boyunca Mudanya bir kez daha kültür ve sanatın merkezi haline gelecek.
Fuarımızın bu yılki onur konuğu Sayın Ömer Madra. Bilindiği gibi Ömer Madra Açık Radyo'nun kurucusudur ama aynı zamanda çok da önemli bir aktivisttir. Fuarda çok çeşitli etkinliklerimiz var, çok önemli katılımcılarımız var, çok önemli konuklarımız var. Ömer Madra ile başladıktan sonra ertesi gün Ayşe Kulin, Profesör Doktor Emrah Safa Gürkan, Profesör Doktor Sinan Canan, Profesör Doktor Betül Tanbay ve son günde Ahmet Ümit'le kapatıyoruz.